Herkese selamlar. Bugün yine Galatasaray gelişmeleriyle birlikteyiz. Bugün Galatasaray'ımıza ait son dakika gelişmelerini ve transfer haberlerini hep birlikte öğreneceğiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Üç aşağı beş yukarı yani iki takımın da Mensah transferindeki isteği ve Kayserispor'a sundukları üç aşağı beş yukarı aynı gibi gözüküyor. Yani hani maraton yarışlarında böyle başa baş biter, foto finish ayırır ve mesleğimiz atletizmde sen ve Erbatur da iyi bilirsiniz. Yani bu transfer sanki öyle bitecek gibi gözüküyor. Çünkü konuşulan rakamlar yakın, öneriler yakın, takas oyuncu sayıları yakın. Yani şu an için Mensah transferi her iki takım için de ortada gibi gözüküyor. Çünkü hem Kayserispor, Atletico Madrid cephesi hem de Mensah'ı transfer edecek takımı da ilgilendiren şartlar var sözleşmede. Onun için de mali kriterler de ortada ülkemizde şu anki ekonomik konjonktürde takımlar hem Beşiktaş hem de Galatasaray burada kendi limitleri ölçüsünde Mensah'ı transfer etmek için en üst sınıra kadar dayanacaklar gibi gözüküyor. Yani aslında bir beklentimiz vardı ama e, yönetimle yaptığım görüşmede sanki bugün olmayacak gibi bir izlenim aldım. Ryan Donk'la ilgili bir açıklama bekliyoruz Galatasaray'da. Sarı Kırmızılılar otuz dört yaşındaki tecrübeli futbolcuyla bir yıl daha büyük ölçüde anlaşmaya vardı desek çok da yanlış olmaz.
Moder konuşuluyordu. Hem o Yakup Moder'in durumunu sorayım hem de Seri'nin konusunda bir gelişme var mı onu sorayım.
Yakup Moder konusunda henüz e, resmi bir girişim yok. Evet, Galatasaray bu oyuncuyu takip ediyor. E, Kamil Jóźwiak'ı da takip ediyor. E, ve her ikisinin ilgili bir paket teklif sunmak yok ama hani şu an için yani bu transferde olumlu ya da olumsuz diyebileceğimiz bir nokta yok. Onu ifade edelim ama Kaos ekibinin tavsiyesiyle Galatasaray'ın transfer listesinde var. Jean-Michel Seri konusuna gelirsek, evet, e, teknik heyetin isteği doğrultusunda Galatasaray yönetimi Jean-Michel Seri ile Min transferi için Fulham'la görüşecek. Henüz görüşmeler tam olarak başlamadı ama tabii e, Jean-Michel Seri transferi çok da kolay bir transfer olmayacak günümüzün yine az önce ifade ettiğim gibi ekonomik şartlarında.
Kayserispor'dan da Mensah açıklaması geldi. Görüşmeler sürüyor. Transfer döneminin gözde ismi haline gelen Bernard Mensah için Kayserispor Başkanı Berna Gözbaşı Ajans Spor'a açıklamalarda bulundu. Mensah ile Galatasaray'ın ilgilendiğini bilinirken Beşiktaş'ın da Ganalı futbolcu ile anlaştığı iddia edilmişti. Gözbaşı, Beşiktaş ile anlaşıldığı yönde çıkan haberler hakkında görüşmeler sürüyor. Tam olarak bitmiş bir şey ya da netleşen bir durum yok dedi. Beşiktaş ve Kayserispor arasında Mensah transferinde takas formülünün kullanılması da alternatifler arasında. Yirmi beş yaşındaki futbolcu geçtiğimiz sezon Kayserispor forması ile yirmi altı maçta beş gol sekiz asist yaptı. Eğer Mensah transferi olursa Galatasaray'ın orta sahası büyük ihtimal Bernard Mensah ve Seri olacak. İkilinin özelliklerine baktığımızda çok da savunma yönünden iyi bir orta saha olacağını ben düşünmüyorum şahsen. Çünkü Seri ve Mensah'ın savunma yönünden özellikleri çok da yüksek değil. Ama büyük ihtimal Fatih Terim bunun da formülünü düşünmüştür.
Galatasaray'da Kerem Aktürkoğlu idmana çıktı. İşte o fotoğraf. Yeni sezon hazırlıklarını Florya Metin Oktay tesislerinde sürdüren Galatasaray'da transfer çalışmaları tam gaz devam ediyor. Arda Turan, Oğulcan Çağlayan ve Emre Kılınç transferlerini resmiyete kavuşturan Sarı Kırmızıların her konuda anlaşmaya vardığı Kerem Aktürkoğlu'nun transferi neden açıklamadığı merak konusu olmuştu. Yönetimin yetiştirme bedeli ödememek için yirmi bir yaşındaki kanat oyuncusunun transferini açıklayamadığı ve kap bildirimini de Eylül'e ertelediği öğrenilirken genç futbolcu Sarı Kırmızılarla antrenmanlara çıkmaya başladı. Bu fotoğrafta da gördüğümüz gibi Kerem Aktürkoğlu Galatasaray antrenmanlarına çıkmış. Eylül ayında da kap bildirimli yapılacak. Savaş Çorlu yeni transfer açıkladı. Galatasaray Scott Piri ile anlaştı. A-Spor yorumcusu Savaş Çorlu son sayfa transfer programına canlı bağlanarak Galatasaray'ın Scott Piri ile anlaştığını ve elli iki yaşındaki kondisyonörün hafta içi antrenmanlara çıkacağını da söyledi. Belki tanıyanlar vardır. Scott Piri o şaşahlı dönemimizde yani iki bin on üç iki bin on dört dönemlerinde Galatasaray'ın kondisyoneriydi. Eski kondisyoner tekrardan Galatasaray'a dahil olacak. Arda Turan itiraf etti. İşte çarpıcı açıklamalar. Galatasaray yeni transferlerinden Arda Turan yayıncı kuruluşa yaptığı açıklamalarda önemli itiraflarda bulundu. Hoca ekranlar önünde Arda'yı istiyorum. Herkes ikinci bir şansı hak eder dedikten sonra ben tamamıyla transfer konusunu kapattım. O günden bugüne kadar gelen tüm transfer tekliflerini hiç düşünmeden reddettim. Konu çok basitti. Hoca benim için böyle bir şey diyorsa ben sonuna kadar hocanın yanında dururdum. İlk önce Fatih hocama teşekkür etmek istiyorum. Hayatımdaki bütün duyguları bana yaşattı ve beni hep iyi, özel hissettirdi. Bu transfer döneminde de kendimi yine özel hissetmemi sağladığı için ona çok teşekkür ederim. Şu anda yetmiş yedi kiloyum. Atletico Madrid'de de bu kiloyla oynuyordum. Hayatım boyunca yağ oranımın en düşük olduğu seviyedeyim. Fatih Hoca'dan özür dileyeceksem veya elini öpeceksem bundan gocunmam. Hatta gurur duyarım. Fatih Hoca bir şeye kırıldıysa, üzüldüyse en doğru ortam onun gönlünü alabilecek yer orasıdır diye düşündüm. Açıklamasını da yaptı. Kaan Ayhan bilmecesi devam ediyor. otuz bir Temmuz iki bin yirmi tarihine kadar iki milyon euroluk çıkış maddesi bulunan Kaan Ayhan'ın bu ücreti Sassuolo tarafından yatırılmasına rağmen transfer gerçekleşmedi. Sassuolo kulübünün otuz bir Temmuz'un bitimine iki saat kala iki milyon euroyu Fortuna Düsseldorf kulübünün hesabına yatırmasına rağmen Düsseldorf kulübü paranın bir Ağustos tarihinde hesaplarına ulaşmasından dolayı transferi kabul etmedi ve bu parayı yeniden Sassuolo kulübünün hesabına iade etti. Bunun üzerine Sassuolo Fortuna Düsseldorf'u mahkemeye verirken mahkeme sonuçlanmadan Kaan Ayhan'ın herhangi bir takıma transfer olmayacağı da öğrenildi. Türkiye'den birçok teklif almasına rağmen Türkiye'ye şu anda dönersem sadece Galatasaray forması giyerim dediği öğrenilen Kaan Ayhan ise hem Galatasaray hem de Sassuolo ile prensip anlaşmasına varmıştı. Ancak Galatasaray'ın iki milyon euro nakit bulamaması, Sassuolo'nun ise Düsseldorf'un iddiasına göre parayı geç yatırması nedeniyle milli futbolcu iki ekibin de yolunu tutamamış oldu. Teknik direktör Fatih Terim'in hala kadrosunda katmak istediği Kaan Ayhan için mahkeme Düsseldorf lehine sonuçlanması halinde Galatasaray'ın yeniden devreye gireceği öğrenildi. Düsseldorf kulübü ise oyuncuyu üç milyon eurodan aşağı bırakmayı düşünmüyor. Eğer ilk anda iki milyon euroyu biz yatırsaydık şu an Kaan Ayhan bizim futbolcumuzdu. Ama o zaman para bulamadığımız için şimdi mahkeme Kaan Ayhan'ın tarafını tutsa dahi biz en aşağı üç milyon euro vermek durumundayız.
Muslera çalışmalara devam ediyor. Fernando Muslera ne zaman sahalara dönecek? Galatasaray'ın yıldız futbolcusu Fernando Muslera çalışmalara devam ediyor. Muslera takımıyla birlikte antrenmanlara başladı. Geçtiğimiz sezon Çaykur Rizespor ile deplasmanda oynanan mücadelede sakatlanan Fernando Muslera sağ ayak tibia ve fibula kemiklerinde kırık tespit edildi. Muslera'nın ameliyatı sonrası açıklama yapan Galatasaray Kulüp Doktoru Yener İnce, Emre altı ay gibi bir sürede dönmüştü. Muslera da aynı beklenti içerisinde izledi. Muslera sakatlığa rağmen antrenmanlara devam ediyor. Büyük ihtimal Kasım veya Aralık ayında dönecektir. Güçlü bir yapısı var. Ben buna inanıyorum. Aboubakar Süper Lig'den üç takımla görüşme halinde. Porto'da yaşadığı ciddi sakatlık sonrası forvet rotasyonunda geri plana düşen Vincent Aboubakar bu yaz takımdan ayrılmaya hazırlanırken yeni rotasyonun Türkiye olduğu aktarıldı. Kamerunlu oyuncunun kariyerine Süper Lig'de devam etmek istediği aktarılırken menajerlerinin de görüşmeler adına Türkiye'de oldukları belirtildi. Aboubakar'ın temsilcilerin Türkiye'de Alanyaspor, Fenerbahçe ve Galatasaray ile görüşmeler yürüttükleri de aktarıldı. A Bola'nın haberine göre Porto'da yaşadığı sakatlık sonrası forvet rotasyonda Marega, Tuguinha ve Zeluiz'in arkasına düşen Vincent Aboubakar Porto ile devam eden sözleşmesine rağmen takımdan ayrılmaya kararlı. Oyuncunun menajerlerinin yeni bir meydan okuma adına Portekiz ekibiyle görüştüklerini aktarıldı. Hatta Kamerunlu oyuncunun menajerlerinin yeni görüşmeler adına Türkiye'de oldukları da belirtildi. Türkiye'de transfer görüşmelerini sürdüren Aboubakar'ın temsilcilerinin Süper Lig ekiplerinden fiyatlarını ve kaç yıllık sözleşme istediklerini de aktarmış. Belirtilen ekiplerinin transfer adına şartları sordukları belirtilirken Porto'nun da maaş yükünden kurtulmak istediği, oyuncunun yeni adresinin daha önce oldukça başarılı bir performans sergilediği Türkiye'de olması bekleniyor. yirmi sekiz yaşındaki forvet iki bin on altı iki bin on yedi sezonun kiralık olarak Beşiktaş forması da giymişti. Galatasaray'dan Henry Onyekuru hamlesi. Galatasaray'da bitmeyen aşk Henry Onyekuru. Sarı Kırmızılar bir kez daha Nijeryalı yıldız için devrede. Monaco ile bir görüşme gerçekleşecek. Fransız kulübüyle arada buzları eritmeye çalışan Galatasaray cephesinin avantajı yine genç oyuncunun ısrarı olacak. Galatasaraylı yöneticiler Henry Onyekuru transferinde sonuç alamazsa farklı isimler için girişimlerini sıklaştıracak. Galatasaray'da Abdülsamet Karnuç'un sözleşmesi de uzatıldı. Galatasaray Kulübü altyapıdan yetişen yirmi yaşındaki Abdülsamet Karnuç'un sözleşmesini iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonuna kadar uzatıldığını açıkladı. Sarı Kırmızılı Kulüp'ten yapılan açıklamada profesyonel futbolcumuz Abdülsamet Karnuç'un sözleşmesi iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonuna kadar uzatılmıştır. Kamuoyuna saygıyla duyurulur denildi. Abdülsamet Karnuçu da altyapıdan benim çok beğendiğim futbolculardan bir tanesi. Geçtiğimiz günlerde sakatlandığı için uzun süredir forma şansı bulamıyordu. Şimdi Fatih Terim ona çok güvendiği için kampta ona şans verecek. Ve Ryan Donk kararını verdi. Sözleşmeleri sona eren Mariano, Nagatomo, Andone, Lemina'ya veda eden Galatasaray'da Ryan Donk ise takımda kaldı. Geride kalan sezonda bir nokta dokuz milyon euro garanti para alan Donk sözleşmesini uzatırken önemli bir maddi fedakarlığa da imza attı. Kemer sıkma kararı alan Galatasaray yönetimi Hollandalı savunmacıya sekiz yüz bin euro garanti para önerdi. Menajer Bini Hatret teklifi yükseltmeye çalışsa da Galatasaray cephesi geri adım atmadı. Futbolu sarı kırmızı formayla bırakmak isteyen otuz dört yaşındaki futbolcu da şartları kabul ettiğini söyledi ve Cimbom'da kaldı.
Aslında olması gereken de bu. otuz dört yaşındaki bir futbolcuya bir nokta dokuz milyon euro para ödüyorduk zaten. Şu anda Galatasaray'dan sekiz yüz bin euro maaş alacak. Bazı taraftarlar bunun bile çok fazla olduğunu söylüyor. Çünkü Marcao bile hali hazırda sadece sekiz yüz bin euro maaş alacak. Yani Donk ve Marcao aynı maaşı alacak. Belhanda ve Feghouli'den Galatasaray rest. Bu şekilde oynamak istemiyoruz. Galatasaray Kulübü dün şok bir haberle sarsıldı. Sarı Kırmızılı ekibin iki önemli oyuncusu Sofyan Feghouli ile Yunus Belhanda paralarını alamadıkları gerekçesiyle FIFA'ya başvurarak Galatasaray ihtarname çektiler. Gelişme Sarı Kırmızılı camiada şok etkisi yarattı. Her iki oyuncunun da FIFA'ya Galatasaray'dan paramızı alamıyoruz, bu şekilde de oynamak istemiyoruz ifadesini kullandığı gelen haberler arasında Feghouli ve Belhanda Galatasaray Teknik Direktörü Fatih Terim'in yeni sezonda kadroda görmek istemediği iki isimdi. Galatasaray Başkanı Mustafa Cengiz de geçtiğimiz gün indirim konusunda dört isim bizi zorluyor ifadesini kullanmıştı. Belhanda ve Feghouli'nin FIFA'ya başvurması sonrasında yönetimin bu oyuncuları kadro dışı bırakma ihtimali masaya yatırdığı belirtildi.